Ateş!
Ölüm kan! Ateş! Ölüm kan!
Ülkeler sıkarken birbirine yumruğunu, insanlık adına insanoğlu veriyor belki son soluğunu, sabah çığlıkları yükseliyor gökyüzüne. Analar, bacılar, dedeler kan ağlamakta böyle.
Hamilton karar vermiş, şu boğazlara sahip olacakmış. Bugün değilse yarın geçip Çanakkale'den hesapları. İstanbul'u almak ister İngiliz cevapları. Sonra da hasta adamın mirasını bölüşeceklermiş rüyaları.
Hamilton karar vermiş, şu boğazların sahibi olacakmış. Bugün değilse yarın geçip Çanakkale'de hesapları İstanbul'u almak ister. İngiliz cevapları, sonra da hasta adamın mirasını bölüşmekmiş rüyaları.
Boşalmış beş kıtanın bütün denizleri, Çanakkale oldu sanki geçit yeri. Karadağlısı Fransız'ı İngiliz'i kendi yetmiyormuş gibi yanında bir de Melek almış İngiliz'i.
Boşalmış beş kıtanın bütün denizleri, Çanakkale oldu sanki geçit yeri. Karadağlı Fransız İngiliz kendi geldi, geldiği yetmiyormuş gibi yanında Melek. Fakat bu hesapta aldanmadılar. Her hasta mutlaka ölmez. Çünkü öldü sanmadı haksızlar. Daha dün Türk'tü dünyanın efendisi. Ne çabuk unutmadı insan hafızası.
Fakat bu hesapta aldanmadılar. Her hasta mutlaka ölmez.
Türk'ün öldü sanmadı. Haksızlar. Daha dün Türk'ün dünyanın efendisi. Ne çabuk unuttu insan hafızası.
Aldırmadan söylenirken dillerde bizim şarkımız. Medeniyet bizimle doğdu, hakka merdiven oldu ırkımız. Son rütbemizdi şehadet, ölümden yoktur korkumuz. Birlik olur ölümüz, dirimiz, çelikten bir orduya medet.
Adım atamaz siperden öteye düşman, ölmeden en son kahraman. Adım atma, siperde öteye düşman, ölmeden en son kahraman. Adım atamaz, e, siperden e, e, öteye düşman, ölmeden en son kahraman.
Tek kişi kalmış canavar. Çelik birbirine karıştı. Varlık da yoktu. Çelik zırhlılarla iman dolu göğüsler. Ölünür, kanatırsa kanı göğsüne süsler. Biri, biri beş, beşi on, gelemedi düşman. Ortada zaferden eser yok, geride kalan. Ölü, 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 ölü.
Bıraktığı boğazımın üstündeki kandır, toprak ayağı uğrunda ölen varsa vatandır.
Mehmetçik azaldıkça yeniden bileniyor. Allah Allah hala topları susturuyor. Kandan başı duruyor, çarpışanların görmezse bu akıllı çok ayak yeri. Gözleri uçuyor, kollar bak. Lar bacaklar sönüp gitti. Son defa saldırıyor kaldırdı. Uğrattı kaldırdı. Çünkü bize bozgün ilk günde bozan düşman ölümü.
Hoparlörü aşağı Hoparlörü aşağı indir. Hoparlörü aşağı.
Durur mu düşman?
Arkadaşlar,
Durur mu düşman? Bir daha, bir daha deneyecek şansını. Kendi ateşe dokunmuyor nasıl olsa. Ta Hint'ten Kınık'tan getirmiş paşasını.
Durur mu düşman? Bir daha bir daha deneyecek şansını. Kendi ateşe dokunmuyor.
Devam et, devam et, devam et.
Kendi ateşe dokunmuyor nasıl olsa. Sağ kanı getirmiş paşasını.
Harp şiddetlendi. Yeniden saldırıyor. Gökten insanlar yetişemeyecek ölü, ölüler. Dirin. Ben, siz, ben size taraflı değil, ölmeyi emrediyorum. Deyince Atatürk, Mustafa Kemal, Mustafa Kemal erlerine hepsi, hepsine gülerek koştu ölüm siperlerine.
Tamam, ver sıradakini.
yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş Altı taburla çıktı kıyıya, İngiliz bir siper verdiler. Ezimli Yahya savaşa etten kemikten bir Hitler oldu. Düşmana attı, düşman taburunun kıyıda tuttu altmış üç atsız kahramanlarınla.
yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Dulbahir köyündeyiz. Altı taburla çıktı kıyıya İngiliz. Bir siper verdi.
Ezineli Yahya Çavuş'u etten kemikten bir sar oldu düşmana. Altı düşman taburunu on saat kıyıda tuttu altmış üç atsız kahramanla.
Bir kahraman takım ve Yahya Çavuştular. Tam üç alaylı burada gönülden vuruştular. Düşman tümen sanırdı bu şahane erleri. Allah'ı arzu ettiler, akşama kavuştular.
Bastığın yerleri toprak
Ben Mehmetoğlu Seyit'im. İlişti gözüme iki yüz on beş okkalık mermi. Canı çıkmadan koç yiğidim, vatan borcu biter mi? Bismillah dedim ta yürekten. Sürdüm namluyu birincisini. Sıyırdı geçti o ışın direkten. Peşinden ikinci mermiyi gönderdim hedefe. Hak için atış üçtür diye üçüncü mermi elimde, namlu da hedefte. Şimdi mi? Şimdi o ışın suların dibinde beklemekte.
Kim bu cennet vatanı uğruna feda? Şu eda fışkıracak toprağı ıslar şu eda. Canım cananım, etmesin tek vatanından bir dünyada cüda. Sevinçle tırmanıyor düşman Conk bayırını. Sanır ki kimse durduramaz bu akını. Uçarak bir hamlede fundalıklı sırtlardan tam vaktinde yetişti Mustafa Kemal adlı yüce kahraman.
Yıldırım sedasıyla dedi eşsiz çocuklar. Önünüzde biliniz mutlak ölüm var. Doymayan toprakları akıtıp temiz kanımızı mutlaka kurtaracağız vatanımızı.
Üstünlüğü veremeyiz hiçbir savaşımızda. Öndeyiz Mustafa Kemal durdukça başımızda. Gözleri ufku kollar, parmakları enginde, arzın göğsü kabarır varken üstünde. Güneş daha kaç kere aydınlatsa cihanı. Bir kahraman milleti gibi yazılamaz destanı.
Heybetli oldular mezar oldu bu toprak, artık Çanakkale'ye kimse saldırmayacak.
İnsanlığı koruduk biz Çanakkale önünde. Göğsümüz bir iman kayasıdır. Dün de böyleydi, bugün de.
Ey Çanakkale, şehitler toprağı, son savaşta vatanı iki yüz elli bin koynundadır. Gencecik fidanlar dal yaprağı. Sana destanlar gerek tarihin görmediği, destanlar gerek yakılmazı, destanına ancak denizler olmalı kız. Ey Çanakkale, ey aziz vatan, ellerinin nöbetinde sonsuza kadar Türk yurdu kalacaksın. Nesilden nesle hep sana anlatılacaksın. Bizimle birlikte zafer türkülerine katılacaksın.
Alacaksın.